Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bir arkadaşımla gece Discord'da oturuyoruz. O ekran açmış, maç izliyoruz. Karşısına bir Sion geldi arkadaşlar ve yani öyle böyle kaymıyor. Biz de dedik ki maç tekrarlarına bakalım. Bakarken arkadaşlar Sion'un script olduğunu gördüm ve böyle bir script yok arkadaşlar. Script'te bütün her yerden kayıyor zaten. Zaten video içinde de göreceksiniz şimdi neler yaptığını. Ben de bunu analizlemek için çekeyim dedim. Ve bu saygısız herif West'te oynuyor arkadaşlar ve nickini Müslüm Slayer yapmış. Yani böyle şeyleri kimsenin kimsenin diniyle dalga geçmesine falan vesaire yapmasına gerek yok bence. Bu çok yanlış bir davranış. Ben de bunu size göstereyim ki siz de beğeni atın ki, yorum atın ki daha fazla beğeni yorum gelsin ki bir önce bu hem script çözülsün hem de şöyle insanların nickleri artık ban yesin. Büyük ihtimal zaten siz beğendikçe, yorum attıkça, video öne çıktıkça bu videoda büyük ihtimal Riot Games gerekeni yapacaktır. Zaten böyle bir hile olduğunu biliyorlardır. Ama bunu da engelleyecekler. Yani size göstermek istediğim şu Sion oyuncusu arkadaşlar. Şimdi bir önce maça başlıyor. Hızlı çekimde gideceğim. Normal maçta 6 level'a kadar Sion'u izleteceğim. Bir dakika, Sion nerede? Burada arkadaşlar. Nick'i de zaten görünüyor sol tarafta. Yani şimdi bakın arkadaşlar, başlıyor. Ormanı normal dönüyor arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Normal normal ormanı dönüyor değil mi? Mis gibi dönüyor. Sion'un ormanı dönüyor. 6 level'a kadar dönecek arkadaşlar ormanı böyle. 6 level'a kadar ormanı dönüyor kardeşimiz. Dön. Dön Sion'cum dön. Dön. Burada geliyor böyle. Mid'e gitti. Buraları izletmeme gerek yok. Size zaten anlatmak istediğim noktaya geleceğiz birazdan. Burada da ormanı döndü. Bir de işaret emote falan çıkartıyor böyle. Tam bir toksik bir herif. Gidiyor buraya da ormanı dönüyor arkadaşlar. Bakın burada büyük ihtimal script'i deniyor. Bakın 15 saniye geri aldım arkadaşlar. Burada boş bir ulti geliyor Sion'dan. Bu ulti büyük ihtimal arkadaşlar script'te denediğini anlamına geliyor. Bakıyor. Bir açıyor kapatıyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Buradan sonra arkadaşlar her şey başlıyor. Şimdi izleyin. Ya tesadüf de arkadaşımın oyununa denk gelmesi de çok büyük tesadüf. Hemen bak attı ultiyi. Tamam. Şimdi oynat bakalım arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Sion'un attığı ultiye dikkat edeceğiz. İleri sardım arkadaşlar. Siz de bu arada şöyle videolar da gelecek size. Takipçilerimizi de analiz ettiğimiz videolar gelecek ama bu en önemlilerinden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü böyle bir şey yok. 6 level oldu. Ultisi ne zaman gelecek? Daha gelmedi hala. Bekliyoruz. Sürekli orman dönüyor gördüğünüz gibi. Birazdan ulti atmaya başlayacak. Burada bakın. Burada mıydı olan olay? Burada değil. Burada adamı giriyor normal bildiğiniz. Şimdi burada arkadaşlar ilk ultisi geliyor. Sion'un ilk ultisine bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi sizin dikkatinize bakın. Ulti bastı. Ne oluyor abi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tekrar izletiyorum. Sion'a iyi bakın. Ultiyi buraya atıyor. Buradan 180 derece dönüp gidiyor. Nereye kardeşim? Nereye? Ya böyle bir şey olabilir mi? Bakın. Sion, bak bak.
Hop tak fokusa. Bu hile şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bu script de artık script diyorlar. Bu hile şöyle çalışıyor arkadaşlar. Adamı tak işaretliyor. Tak ulti ona dönüyor. Tak değdi. Durun daha bitmedi. Burada kesiyor bunları. Okey, burada kesiyor. Bakın şimdi size Hecarim ultisi dodge göstereceğim. Bakın. Sion gidiyor bak. Hecarim ultiyi atıyor. Böyle bir dodge attınız mı hayatınızda arkadaşlar? Yana doğru Hecarim ultisi dodge. Bir daha yavaş çekimde gösteriyorum arkadaşlar bunda. Yani gerçekten şu hilenin biraz önce çözülmesi lazım. Çok gelmeden. Bir de bunu yapan arkadaş unranked hesap satın almış. Hani botut hesap. Zaten ban yiyeceğini biliyor. Ama insanların oyunun içinden geçiyor. Bakın 0.5'te arkadaşlar. Hecarim ultiyi elinden çıkardan gördünüz mü dodge'u? Böyle bir dodge da atıyor. Bunu geçtim hadi. Okey tamam. Bekleyin geliyor. Bizim nerede bizim çocuk? Evet arkadaşlar şimdi yürüyor. Ormanına dönüyor tekrardan kardeşimiz. Ejder mejder alıyor. Dümdüz. Şimdi ultisi geldi. Ultiyi atacak mı? Ulti. Ya bak işte arkadaşlar bura en büyük sahne. Bura inanılmaz büyük bir sahne. Bura zaten hiç inanılmaz. Sion'u izleyin arkadaşlar. Durun, durdurayım hatta. Bakın Sion burada ultiyi basıyor. Sion burada ultiyi basıyor. İşte en büyük sahneye geldik. Sion geliyor. Galio buraya doğru gidiyor bak. Şimdi siz net göremediniz. Ben tekrar göstereceğim. Bakın. Sion'un hamleye bakın. Şurada izleyin. Sion gelecek şimdi buradan. Sion geliyor. Galio geriye gittiğinde Sion da geriye gidecek. Bakın geliyor. Galio geriye gitti. Buraya gitti. Hop döndü. Bir daha döndü. W ile kesti. Bir daha döndü. Gördünüz mü? Yani yavaş çekimde de istiyorsanız bir daha izleteyim. Ya böyle bir hile olamaz. Yani Sion alıp sürekli sadece herkese bastığı herkese de bak bak bak. Hop hop W öldürüyor hop. <laughs> Bravo. Şu an yani bu bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani bir şey diyecek bir şey yok. Ya adamın attığı ultide falan görmeniz lazım. Arkadaş zaten bilgisayarını kırıyordu. Dedim kanka ben bunu videoya çekeyim. Adamın nickini aldım. Nick'i de böyle bir nick. Sadece tek istediğim şu videoyu öne çıkartalım arkadaşlar. Bu hile de script'te kalksın. Devam edelim şimdi. Neler oluyor? Neler yapıyor adam? Adam ormanına dönmeye devam ediyor. Devam ediyor ormanına dönmeye. Sion'u izletelim şurada. Dur, ulti atıyor, bir dakika, bir dakika. Durduralım. Biz bir durduralım. Şurada bir yerde bir daha ulti atmış. Şurada bir daha geri aldık arkadaşlar. Nerede bu Sion? Hemen Sion'a geldik. Okey. Sion buradan gidiyor. Şimdi burada bir yerde ulti atacak galiba. 2x aldım. Ha, ultisi geldi arkadaşlar. Nereye atacak? Tapa. Gidiyor bakalım. Bakın dönüşe bakın. <laughs> Yani arkadaşlar istiyorsanız özel oyuna girin deneyin. Antrenman modunda böyle Sion ultisi atabiliyor musunuz? Yani imkanı yok. Mouse'u öyle bir çevirme imkanınız yok. Adamın attığı ultiyi görün zaten. Bir daha izletiyorum. Adam bildiğiniz arkadaşlar Tokyo Drift ekle Batu buralara yani.
Adam bildiğiniz arkadaşlar Tokyo Drift yani bildiğiniz filmde oynar yani. Koysanız Sion diye oynar yani. Bakalım başka neler yapıyor kardeşimiz. Böyle ultiler atıp yani kafayı yedik yani. Gece bütün bu videoyu izleyince siz de kafayı yiyeceksiniz büyük ihtimal. League of Legends'ın bunu acilen çözmesi lazım. Şimdi geliyor. Sion bir dakika bir dakika bir dakika. Yine ulti atıyor. Bu normal bir ultiydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama yine hile olduğunu değiştirmiyor. Bu zaten target'a tam hedefli yani. Adam nereye giderse gitsin kesiyor adam bak. Hop atıyor. Hop atıyor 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 atıyor. Bak %100 değme garantili arkadaşlar. %100. %1 milyon değiyor yani. Adam hiç kaçırmıyor. Devam edelim. Bunu da kesiyor burada Yomi'yi de. Kardeşimizin oynadığı oyun mükemmel. Bir de Sion Jungle yapıyor üstüne üstlük. Hemen 8x aldık. Şöyle devam edelim. Bir daha ultisi gelecek birazdan. Geldiğinde bir daha bakacağız. Ulti geldiği an zaten kullanıyor arkadaşlar. Hiç boşa bak bak bak. Burada efsane arkadaşlar. Burada da bir Sion izleyelim. Sion'un bir dönüşleri izletmek istiyorum size. Sion geldi. Sion kardeşim hoş geldin. Bakın. İzleyin şimdi iyice. Sion geldi gidiyor. Allah yanlışla değiştirdim. Bakın. Buradan geliyor. Allah. Tam Hecarim'i fokuslamış. Görüyor musunuz? Hecarim'i fokuslamış ve nasıl kesiyor? Yani böyle bir dönüş ben hayatımda görmedim. Ben sezon 3'ten beri League of Legends oynuyorum. Yaklaşık yani 8 yıl oldu arkadaşlar. Şöyle bir dönüş ben hayatımda görmedim. Bakın bu ne? Bildiğiniz yürüyor. Tak vurdu. Zaten Draktharr kasıyor. Tek de atıyor. Bu build'ini de merak edenler varsa kastığı build de belli. Draktharr mraktar alıyor. Tek atıyor. Geçiyor. Geçelim. Bakalım başka neler yapacak kardeşimiz. Şuradan Sion'u bir daha izletelim. Ultisi gelmesine az kaldı. Birazdan ultisi gelir. Az kaldı. Ultisi gelmek üzere. O yüzden yavaşlattım. Ultisinin gelmesi milim kaldı. Şimdi arkadaşlar ultiyi atacak. Büyük ihtimal Hecarim'e fokuslanıyor. Bakın Hecarim'e attı burada. Kayışa bakar mısınız ya? Böyle bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Direkt böyle yara doğru kayıp. Burada da kesiyor. Yani bence Riot Games'in bir an önce oyunumuzu hiç etmemesi için bunları görmesi lazım diye düşünüyorum. Adam tekrar orman dönüyor. Ultisi gelene kadar rahat rahat takılıyor yani. Yenilmeyeceğini biliyor çünkü script var adamda bir de aynı zamanda. Şimdi yapacağı harekete bakalım. Ultisi geldi tekrardan. Bakın ulti bastı. Tamam, bu normal bir ulti. Bunu normal bir ulti mi bir daha bakacağım. Ya bunu zaten herkes atabileceği seviyede bir ulti bu diye düşünüyorum. Bir bakalım. Burada hedefliyor adamı. Hedeflediği adama doğru gidiyor. Yine Hecarim hedeflemiş. Tak kesiyor. Rahat bir şekilde de killini alıyor. Burada okey. Bunda bir şey yok yine. Devam ediyoruz. Burada da triple kill falan atıyor. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Şimdi yine ultisi geldi. Nereye atacak bakalım canım kardeşimiz bizim ultiyi. Şimdi burada geldi. Top'ta fight var bakın. Buradan bastı. Hop. Bu arada Galio'yu attı galiba. Hecarim önüne geçti burada. Yani yine target hedefi koydu. Galio dedi. Bu sefer Galio'yu atayım dedi. Yani bu nasıl bir çalışma fonksiyonu varsa artık. Galio'yu atmak istedi burada. Galio atacak ki önüne Hecarim geçiyor. Bakın.
Hecarim önüne geçiyor. Hecarim Allah'tan engelliyor bunu. Burayı da geçtik. Sadece ultiyle oynuyor zaten oyunu. Şimdi öldü. Gördüğünüz üzere. Şimdi doğdu arkadaşlar tekrardan. Kaç saniye ultisi yine geldi. Bakalım ne yapacak. Bak buradan bastı. Allah. Oy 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 oy. Bura efsane gibi duruyor beyler. Bakalım. Ultiyi buradan basan bir Sion. Drake'i gördü. Kime targetlandı? Bakayım ben bir. Durduracağım burada bir. Burada bir durduracağım. Kime targetlandı buradan? Koşuyor koşuyor koşuyor. Bak dönüşlere bakın arkadaşlar. Hop. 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 <laughs> Oradan Aphelios'a kadar targetlandı ve Aphelios'a tek atmayı başardı. Helal olsun kardeşime. Ben böyle bir oyuncu görmedim. Devam ediyoruz tekrardan. Yani ben anlamıyorum ya. Bu nasıl bir hiledir arkadaşlar? Bu nasıl bir scripttir? Şimdi kimi targetlayacak? Hedef seçiyor arkadaşlar. Hedefe koşup tak öldürüp geri dönüyor. Şimdi kimi targetlayacak? Burada, burada, burada. Hop. Evet, Aphelios'u targetlamış belli. Bakın Aphelios'u targetladığı nasıl belli? Başka kimseye dönmüyor. Çara bir bakın. Çara bir izleyin. Aphelios'a bak yapışacak şimdi. Önüne biri çıksa onu da dodge diyor. Değmiyor bak. Bak Galio'ya dönmedi. Hop. Bak bak bak. Kayışı gördün mü? Önüne biri çıkacak. Tak tak kayıyor. Adamı direkt kesiyor yani. Böyle bir çarı bilmiyorum. Artık şu çar ne zaman bu hile kapanır, ne zaman duraklatır bilmiyorum ama bence biraz önce yapılması lazım. Şimdi ultisi ne zaman gelecek? Bakalım. Ultisi gelmedi daha. Geldi, bir dakika. Şurada bir geri alalım hemen. Attı. Şurada bir geri alalım hemen. Buradan kaçıyor. Buradaki ulti büyük ihtimal dümdüz adamın üstüne doğru basılmış bir ulti. Yani target seçmiş. Atmış büyük ihtimal ama yine de bakmak istiyorum. Target'ı seçti. Evet, bu dümdüz bir ulti zaten. Target seçti, attı yine. Ya adam gerçekten sapık. Yani kafayı yemiş olması lazım. Böyle bir şey yapması için. Şimdi göreceğiz biraz daha. Ultisi yine gelecek. Ultisi geliyor mu? Base atmak istedi. İtem alıyor, item. Full item oldu zaten. Full item. Sion itemlere bakar mısınız şurada? Oy, bütün zırh delme itemlerini aldı. Bir de İonya almış. Ultisi hızlı gelsin diye. Şimdi ne zaman atacak ultiyi bakalım. Burada attı, bir dakika. Bakalım bir daha ultisinin atışına. Yani bu ultileri izlemek aslında çok zevkli ama oyun kurallarına göre etik değil zaten bu davranış yani. Bir de nickinden dolayı da etik değil. Yani bilmiyorum. Diyecek çok bir yorumsuz bir durum. Ben de ama bunu sizinle paylaşmak istedim. Bakın bakın bakın. Dönüşe bakın. Tam target ya. Oy. <laughs> Şuraya bir bakabilir misiniz? Böyle bir dönüş olabilir mi arkadaşlar? Bakın geliyor.
İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Sion harekat. İşte bak bak, dönüşü izle. Hop. Adam nereye? Bak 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 bak, drifti. <laughs> Ya arkadaşlar, yani karşı takım zaten soru işareti atıyor. Hani diyecek çok bir şeyleri yok. Yapacak bir şeyleri de yok. Yani ne yazık ki yok. Adam fresh account alıp böyle oyunun içinden geçebiliyor. West'e rastladım bu adama da. Tesadüf arkadaşımın oyununa geldi de nickini aldım. Maçını izleme fırsatım oldu o yüzden. Hemen bakıyoruz tekrardan. Yine ulti atacak mı? Aha, ulti nasıl attı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, duvara çarptı ilk defa, bir dakika. Ne olunca duvara çarptı? Şurada duvara çarpacak beyler. Hop, ultiyi attı. What? Geri dönüp bir daha geliyor. Geri dönüp bir daha geliyor. Gerçekten manyak bir adam yani ben. Bu ne abi, bu ne? Bir de soul'u da aldı direkt. Drake'leri de alıyor ki garanti win alabilsin diye. Bütün maçları da win zaten. Onu da göstereceğim size. Burada ulti atacak mı bir daha? Atıyor, evet, bir daha ulti atıyor. Ya artık ultilerini göstermekten yoruldum ama ben. Bu nasıl bir iştir ya? Nerede atmış? Atmış mı? Ha, şimdi atıyor arkadaşlar, bir dakika. Şurada atacak ultiyi. Kime atıyor? Bakalım buraya da bir. Burada da geliyor geliyor geliyor. Zaten maçın bitimine çok az kala geliyor. Sinirli bir şekilde geriliyor. Ultiyi basıyor Aphelios'a galiba. Evet, Aphelios zaten. Mefta arkadaşlar. Ölmeme ihtimali yok. Sion'la patlatıyor ve maçı burada bitiriyor. Ve oynadığı şampiyonlara da gelirsek arkadaşlar. Bu adamın oynadığı şampiyonlara da gelirsek hemen diğer ekrana geçelim. Orada göstereyim. Evet arkadaşlar, hesabı da bu. Gold 4 gördüğünüz gibi Gold 4'e kas. Oynadığı şampiyonlar Xerath, Sion, Xerath, Jinx, Sion, Vayne, böyle full script charlarını oynuyor arkadaşlar ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Böyle videolar, analiz videoları, takipçilerimi analiz ettiğim videolar gelsin istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi mutlaka unutmayın. Yorumlarda da bu adamı artık Allah'a havale ediyorum. Sövmeyelim ama diyecek bir şey yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.